Şimdi İngiltere'ye gideceğiz. Çok ciddi bir akaryakıt krizi var orada biliyorsunuz birkaç gündür. Ve gazeteci Gülden Aydın bir akaryakıt istasyonunun önünde bizi bekliyor. Gülden, öncelikle bir tekrar hatırlat izleyicilerimiz için bu akaryakıt sorunu nereden kaynaklandı? Hali hazırda o kadar yakıcı bir şekilde devam ediyor mu? İnanılmaz kuyruklar vardı istasyonlarda. Nedir durum?
İyi yayınlar Senem. Ee, öncelikle başlangıç noktasına gelelim. Şöyle ki Brexit Anlaşması'ndan çıkış sonrası e, İngiltere'deki Avrupa Birliği vatandaşı tır ve kamyon şoförleri sayısında oldukça bir azalma oldu. E, tabii bunun yanında e, sürücülerin e, şartlarındaki e, kötü şartlar nedeniyle de böyle bir e, azalma oldu çalışanlar konusunda. Ayrıca tabii pandemi koşulları da pandemideki önlemler nedeniyle de e, tedarik sıkıntısı yaşanmaya başladı. Uzun süredir de vardı. Aslında belirtileri de vardı. E, ancak son e, birkaç gün öncesinde akaryakıt dağıtıcıları şöyle bir açıklama yaptı. E, sürücü eksikliği nedeniyle e, tedarik sıkıntısı yaşıyoruz ve bazı istasyonları kapatacağız dediler. E, bu da tabii paniğe neden oldu ve insanlar da e, petrol istasyonlarına akın etti. E, bu e, hızlı alımlar da e, tabii akaryakıt istasyonlarında e, ürün kalmamasına neden oldu. Çok sayıda akaryakıt istasyonu pompaları kapattı. E, şu an önünde, önünde olduğum akaryakıt istasyonu da kapalı değil ancak e, şöyle bir uyarı var pompaların üzerlerinde. E, otuz beş pound'un üzerinde e, akaryakıt alımı yasak diye, diğerlerine de şans tanıyın diye bir uyarı e, asılmış durumda. E, şu anda durum böyle.
Evet.
Hala e, kuyruklar var. Şu an arkamı arkayı görebiliyor musunuz bilmiyorum. E, yine bir e, küçük de olsa evet araç kuyruğu var.
Görüyoruz.
Şu an e, telefonda tuttuğum için tabii e, çok da gösteremiyorum ama e, bir araç kuyruğu var. Şöyle de göstereyim. Şu an buradaki durum bu.
Peki Gülden, ne olacak peki? Yani biz mesela bir önceki yayında ordunun bile devreye girebileceğini söyledik. Yani nasıl çözecekler e, bu işi?
Tabii. Evet doğru. E, dün hükümet, e, bakanlar bir toplantı yaptı. E, bu sonuca göre de askeri personelin özellikle e, orduda görevli yüz elli askeri tanker sürücüsünün görevlendirileceği açıklandı. Bunlara bu yüz elli tanker sürücüsüne beş gün süreyle de eğitim verilecek. E, onun dışında yine e, bir tedbir daha var. İngiliz hükümeti akaryakıt gibi yabancı madde taşınmasına izin veren bu özel sürücü ehliyetinin geçerlilik sürelerinde uzatma kararı aldı. Yani otuz bir Ocak'a kadar devam edecek. Yani bu da yine e, daha önce İngiliz İngiltere'de çalışmış Avrupa Birliği vatan Avrupa Birliği vatandaşı e, tır ve kamyon sürücülerine yönelik bir e, e, tedbir oldu.
Evet.
E, evet.
Peki. Gülden Aydın, çok teşekkürler. İngiltere'de akaryakıt krizinde gelinen nokta bu. Gülden bize son durumu aktardı.